Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'ın açıklamaları sonrası milyonlarca emekli meclisin açılacağı tarih olan Ekim ayında yapılacak maaş iyileştirmesini beklemeye başlamıştı. En düşük emekli maaşı on bin Türk lirası olacak. Emekliye enflasyon oranı üzerinden artış yapılacak. Refah payı verilecek gibi iddialar ortalıkta dolaşırken bunların haricinde yeni bir iddia gündeme geldi. Emekliye Ekim'de zam değil ama Cumhuriyet ikramiyesi. Evet, yanlış duymadınız. Cumhuriyet ikramiyesi verilecek. Emekli maaşlarına Temmuz ayında yapılan yüzde yirmi beşlik artış memnuniyetsizlik meydana getirmişti. Şubat ayında en düşük emekli maaşı hatırlarsanız yedi bin beş yüz lira yapılmıştı. En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz olanlar Şubat ayında mutlu olmuştu. Ama Temmuz'a gelindiğinde düşük maaş alanların almış olduğu zam oranı üç yüz beş yüz T L'lerle ifade edildi. Evet, Temmuz ayında bazı emekliler için yüzde yirmi beşlik bir artış söz konusu olmuştu. Bazıları bunu emekliler bu durumdan memnun gibi söylese de emekli halinden memnun değil. Zira aldığı emekli maaşı kirasını bile ödeyemiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan emekliyi enflasyona ezdirmedik demişti. Ama bu sefer öyle olmadı. Emekli enflasyon karşısında ezilmekle kalmadı, kirasını bile ödeyemez duruma geldi. İddia o ki Cumhurbaşkanı Erdoğan emeklinin bu halini gördü. Emeklinin kirasını bile ödeyemez durumda, evine ekmek götüremez durumda olduğunu fark etti. Bu durum karşısında bir talimat verdi. Derhal emeklinin durumunu iyileştirin. S G K ve Bağkur kapsamında bulunan emeklilere de tıpkı memur ve memur emeklilerin alacağı gibi bir zam oranının yapılmasını talimat verdi. Bu duruma istinaden en düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz liradan on bin liraya kadar yükseltileceği umuluyordu. Ama beklentinin aksine başka bir şey oldu. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü bir müjde açıklayacak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Kimilerine göre müjde, genele göre ise bir yama. Ekim ayında beklenen emekli maaşı iyileştirmesiyle ilgili kulislere düşen bir iddia dedik az önce. Cumhuriyet ikramiyesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan müjde olarak duyuracak bu Cumhuriyet ikramiyesini ve Cumhuriyet ikramiyesinin beş bin lira olacağı söyleniyor. Emekli maaşı zammı için Ekim ayında bir iyileştirme beklentisi var. Sadece beş bin liralık bir ikramiye verilmesinin yeterli olmayacağını da söylemeliyiz diyor S G K uzmanı Özgür Erdursun. Emekli aylıklarına Ekim ayında beklenti seyyanen bir artış olması yönünde. Ocak ayında da enflasyon artışı verilecek ifadelerini kullanan Erdursun bakın ne diyor.
Böyle giderse Ocak ayı için ikinci altı ayda yani Temmuz'dan Aralık ayına kadarki dönemde yüzde elli bir seviyelerinde bir farkın verilmesi gerekiyor. Ocak ayındaki refah payıyla artacak maaşlar için öncesinde Ekim ayında tüm emeklilere bir iyileştirme yapılması gerekiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu ve Bağkur emekli maaşı altı aylık enflasyon oranlarına göre belirleniyor değerli izleyicilerimiz. Emekli maaşı zammı hesaplaması yapan milyonlarca kişi için Temmuz ayı enflasyonu yüzde dokuz nokta kırk dokuz olarak açıklanmıştı. Şimdi gözler dört Ekim pazartesi günü belli olacak olan Ağustos ayı enflasyon rakamlarında. Enflasyonun Ağustos'ta yüzde yedi nokta sıfır sekiz seviyesinde olması bekleniyor. Böylece iki aylık enflasyon oranının on yedi virgül yirmi dört olması bekleniyor. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan ise yıl sonu enflasyon tahminini yüzde elli sekiz olarak açıklamıştı. Yapılan aktüeryal hesaplamayla Temmuz-Aralık döneminde enflasyonun yüzde otuz bir nokta doksan yani kabaca yüzde otuz ikilik bir oranda olması bekleniyor. Bu oran S G K ve Bağkur emeklileri için verilecek zammı işaret ederken on puanlık seyyanen zammın da Ocak iki bin yirmi dörtte emeklilere verilmesi gündemde. Değerli izleyicilerimiz, Temmuz ayı öncesinde de Cumhurbaşkanı Erdoğan emekliler hususunda iyileştirme yapın talimatını bakanlarına verdiğini açıklamıştı. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı yine talimat veriyor. Bu talimat doğrultusunda eğer Temmuz ayı öncesindeki talimatlarını göz önünde bulundurursak Temmuz ayında ne olmuştu ona bir bakalım. Bu talimat sonrası emekli maaşlarına altı aylık enflasyon farkı olarak yüzde on dokuz nokta yetmiş yedilik bir zam oranı yüzde yirmi beşe çıkarılmıştı. Ancak bu iyileştirmeden E Y T'liler faydalanamadı. En düşük emekli aylığına da zam yapılmadı. Değerli dostlar, yeni videolarla karşınızda olacağız. Bunun için kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorum yaparak videolarımızın linkini paylaşarak bize destek olabilirsiniz.